Tam kafadan. Kafa avcısı.
iki iki.
Kafa avcısı.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte kütüphanede yumruk maçı oynayacağız. Bakın nasıl bir iş vereceğiz. Bilginizi hep görelim. Arkadaş bizi iki kişi yaptı. Karşı takım sekiz kişi.
Tam kafadan.
Bu arkadaşın botluğu malum. Kaçıncı çektiğimiz video onu da bilmiyorum da. Sabahtan beri eğilip yeri alıyor arkadaş. Yani yok, oraya geçince gövde atınca ne oluyor? Onu bir anlatabilse. Buradaki oyunun tadını çıkartmıyor yani.
Tam kafadan.
Bak bak bak, nasıl yeri alıyor bak. Gel.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri bıçakçı.
Ih. Adamlar sırf gövde atmaya çalışıyor yani. Hiç kafa çalışan yok.
Tam kafadan.
Evet, bir tanesi buradadır kesin. Yok, Musalim, Musalim aldı onu. Bir tanesi A F K yok.
Kafa avcısı.
Musalim de bir bıraksa
Kafa avcısı.
o sıradan yararlandı, çaktı biz. Musalim ölme, püh be, öldü. Yapacak bir şey yok, bu sefer gövde attı. <laughs> Adam fake attı bize lan. Vallahi fake attı ha. Onun yüzüne kaç altmış, altmış üç canımız gitti.
Seri bıçakçı.
Aa, tek kaldık.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
iki iki.
Kafa avcısı.
Başladım dört kişi oldu. üç kişi oldu, dört kişi oldu.
Kafa avcısı.
Aldık.
Kafa avcısı.
Üst üste S S'ler.
Kafa avcısı.
on altıya iki oldu. Lan. Kaskı uçtu.
Seri bıçakçı.
Ah be, öldük. Hemen seri killerimize tekrar devam edelim. Bir arkadaş üstteydi, atladı mı? Atlamamış herhalde.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ah be. Tüh. Orada kötü oldu da. Neyse. Abi ikidir var ya, bala göte headshot yedik durduk ha. Sırf adam almasına biraz hızlı davranayım dedim. Maskesi de yoktu. Alamadım. Bir arkadaş üstte bir alalım.
Tam kafadan.
Her bir yere gidiyor. Tehlike var mı? Var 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 var. var. Adam headshot yememek için kıvranıyor yerde.
Kafa avcısı.
Aldık. Yerde var mı adam? Tepede bir kişi var. Hadi son bir kişi daha alalım. Ölmeyelim de alayım derken diyecekken öldüm. Öyle bir bizim internetten dolayı daha yeni bitiyor.
Kırmızı takım kazandı.
Hemen ikinci elimize devam edeceğiz arkadaşlar. Diyecekken adam eli bitirdi. Neyse, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Güzel bir video oldu. yirmi bire altı gibi bir skorla bitirdik. Diğer videolarda görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.